Benim kefil olduklarım aramızda dolaşıyor. Hatta bir tanesi Mustafa Balbay ilk yüz günü anlattığı Asla Vazgeçme diye bir kitap yazdı. Üç kez Ekrem Başkan'la Silivri'de görüşerek, benimle görüşerek, ailelerle, arkadaşlarla görüşerek, içinde Asla Vazgeçme yazan bir not, arkasında Ekrem Başkan ve arkadaşlara mektup yazılabilecek bir zarfın içinde bir kitap yazdı. Bu kitabın gelirini de bu süreçte, bu süreçte gözaltına alınan, tutuklanan, bursu kesilen, yurttan atılan öğrencilere burs olarak vermeyi taahhüt etti. Benim kefil olduklarım şimdi insanlığın gereğini yapıyor. Benim kefil olduklarım alnı açık başı dek geziyor.